Çok şükür bin şükür senin haberine. Yalnız sensin kadere.
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez.
Abdülbaki Demez beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Gelin hanımı tebrik ediyoruz. Evet, Abdülbaki Demez beyefendi, hiç kimsenin tesiri ve etkisi altında kalmadan kendi istek ve arzunuzla Esra Üçler hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Eşimin güzelliği etkisi altında kalarak evet.